Merhaba sevgili Karabüklüler. Kendilerine Karabüklüyüm diyenler ve kendilerine Karabüklüyüm demekten gurur duyanlar. Bu artık programlarımızın sloganı haline geldi. Sizlerden ricamız Karabük Bülten ve Öğrenci Pano programlarını yaparken bu YouTube serilerinde hesaplarımızı takip etmeniz, hesaplarımızı desteklemeniz, hesaplarımıza abone olmanız, bizi ne kadar güçlendirirseniz sizin de o kadar fazla gücünüzün çıkacağını, sesinizin çıkacağını bilmiş olmanız. Çünkü bana bazen derler tarafsız olmak, tarafsız olmak. Hayır, ben tarafsız değilim, ben taraflıyım. Niye taraflıyım? Çünkü yurttaş gazetecilik yapıyorum. Sosyal medya tabanlı, yurttaş gazetecilik tabanlı bir gazetecilik yapıyorum. İnternet gazeteciliği yapıyorum ve dolayısıyla benim tarafım halktan yana, Karabük'ten yana, vatandaştan yana. Bu duruşumuzu hiçbir zaman değiştirmeyeceğiz. Onun için biz sürekli Karabük halkıyla iletişim içerisinde programlarımızı yürütüyoruz. Yapmış olduğumuz anketlerde Karabük sorunlarını tespit ederken işte o anketler sonucuna göre önce sağlık, istihdam vesaire programları belirlemiştik. Daha sonra sizlerden gelen istekler doğrultusunda istihdam ve işsizlik sorununu ön plana almaya dikkat ettik. Şimdi geçen hafta da bildirmiştik. Bu hafta ve bundan sonraki hafta, bundan sonraki epey bir süre Karabük'te istihdam ve işsizlik üzerine bu programlarımızı devam ettireceğiz. Biz iş adamı değiliz, biz yatırımcı değiliz. Biz herhangi bir yerde bir finansör falan değiliz. Biz vatandaşın tarafını taraf bilen, internet gazeteciliği üzerinden yurttaş tabanlı gazetecilik yapan gazetecileriz. Gazeteciyiz. Dolayısıyla Karabük'teki işsizlik sorununun çözülmesinde katkı sağlamak, istihdam alanlarının değerlendirilmesiyle ilgili yol ve yöntemler, doğru planlamalar yapılmış mı? Onlara dikkat etmek. Kamu kaynaklarının ve kamu makamlarının planlamalarını, kamu kaynaklarının rantablı kullanılıp, yani iktisatlı kullanılıp kullanılmadığıyla ilgili incelemeler yapmak ve dolayısıyla bu konudaki soru ve sorunları ilgili makamlara iletip Karabük'te işsizlik ve işsizliğin giderilmesiyle ilgili istihdam alanlarının açılması konusunda arada iletişim kurmak, yani bu konuyu gündemde tutmak. Dolayısıyla biz gazetecilik yaparken kamusal ve kurumsal anlamda gazetecilik yapacağımızı söylemiştik. Şimdi sosyal medya üzerinden biz istihdam alanlarıyla ilgili şeyleri bildirdikten sonra, yani istihdam alanları ile ilgili tercihleri sizlere bildirdikten sonra sizlerden de geri dönüş almaya başladık. Hangi alanda istihdamla ilgili yatırım yapılmasını istersiniz diye orada işte önce sanayide istihdam, tarımda istihdam, hayvancılıkta istihdam diye yaklaşık 13-14 maddelik bir ışık belirledik. İlk başlangıçta sanayide istihdam.
Şimdi dolayısıyla epey bir süre gündemimiz sanayide istihdam olacak. Sebebi de şu, ağır sanayi hamlesinin ilk yapılan kentlerinden bir tanesi. Türkiye'yi sanayi alanında imar etmiş bir kentin istihdam konusunda bu kadar sıkıntılı bir sürecin içerisine girmesi. Çünkü onu neden anlıyoruz? Ben geçmişe dönük bir takım şeyler de söyleyeceğim. Onu neden anlıyoruz? İşte bazı kurumlar 5 kişilik, 6 kişilik bir eleman alımı ile ilgili bir iş kapasitesi, başvuru açıyorlar. Neredeyse 5.000, 6.000 kişi müracaat ediyor. Şimdi aç bıraktığınız insanın doğru dürüst dengeleri olmaz. Yani bir de son zamanlarda üniversiteyi bitirmiş özellikle gençlerimizin arasında yani ev genci denilen bir şeyler türemeye başladı. Yani gençler mezun oluyor, o kadar sene okuyor. Ondan sonra işsiz ya Karabük'ten göçüyor ya çok istemediği alanlarda, işte çalışmak istemediği koşullarda, çalışmak istemediği alanlarda gibi kendi mesleki ve bireysel deneyimlerinin karşılığına gelen işleri bulamadıkları için maalesef böyle bir sorun da kentimizde yaşanmakta. Dolayısıyla yöneticilerimizin de bazen planlamalarıyla ilgili bir öncelik hataları da oluyor. Yani hani cambaza bak der gibi normalde Karabük'ün ciddi böyle bir sorunu varken siz tutuyorsunuz kamu kaynaklarını, istihdam ve işsizliği onaracak, toplumun bir takım ihtiyaçlarını giderecek olan alanlarda değil de çok daha fazla, farklı, birebir kamuya geriye dönüşü olmayacak, birebir yaramayacak alanlara kamu kaynaklarının kullanılmasıyla ilgili oradaki eleştirilerimizi getireceğiz. Yani bunların doğru alanlarda kullanılmasıyla ilgili. Biz anketleri yaparken siz vatandaşlarımız da diyorsunuz ki bazen yazıyor, mesajda, özel mesajla da yazıyor. Ya diyor çok şey söyleyeceğim de işte ya şöyle derler, şucu derler, bucu derler. Ya bunları geçeceksiniz. Bunları geçemediğiniz takdirde gazeteci olarak bize de birçok şey söylüyorlar. Hiç de umurumuzda değil. Şimdi bunu biraz renklendireyim, biraz şey de katayım. Bir espri, biraz artı 18 gibi bir şey olacak ama bu derler konusunda hatırlarsınız bazı dizilerde falan da olmuştu. Hani sandalcının biri bir zamanlar İstanbul'da çapkın namıyla ün yapmış. İşte rivayet o ki işte sandalına binen hiçbir kadın elinden kurtulamıyormuş, sözüm ona. Bunu duyan zamanın bir feministi, ya olur mu öyle şey canım demiş. Ben bindiğim gibi de inerim. Gitmiş sandala binmiş. Ondan sonra demiş ki Göksu'ya çek. Çekmeye başlamış. Başlamış çekerken de sandalcı adam inlemeye başlamış. Kadının dikkatini çekmiş, sormuş. Ya sen ne diyorsun? Hani adam demem diyormuş sandalcı, derler, derler, işte derler. Kadın dayanamamış sonunda. Ne derler be adam diye sormuş. Sandalcı kadına bakmış. <laughs> Demiş ki vallahi güzelim sen bu kayığa bindin ya demiş. Vermesen de verdi derler. Onun için siz hiçbir şey demeseniz bile illaki bir şey derler. İster sağcı desinler, ister solcu desinler. İster oralı desinler, ister buralı desinler. Karabük'te yaşıyor musun kardeşim?
Karabük'te bir vatandaş olarak varlığını sürdürüyor musun? Devlete vatandaşlık bağıyla bağlı mısın? Vergini veriyor musun? Kim ne derse desin. Ben bir önceki programda söylemiştim konforlu keyfiyet diye. Şimdi özellikle yine aynı şeyi tekrar edeceğim. Bunu bölüp aslında bir küçük paragraf olarak bir yerde sunmam gerekiyor ama şimdi kamu kurumları, devletin kamu kurumları biz milleti için vardır. Millete hizmet için vardır. Ve dolayısıyla o kamu kurumlarında bulunan makamlar bize hizmet etme makamlarıdır. O hizmet etme makamlarında bulunurken harcanan kaynaklar da devletin milleti için bütçe diye oluşturduğu ve bizden kesilen paralarla oluşturulmuş bütçelerle harcanır, bütçelerle karşılanır. Yani o makamlar bize ait makamlardır, bizim makamlarımızdır. O makamlarda harcanan paralar da bizim paralarımızdır. <laughs> Ya millet öyle derler diye sen meşru hakkından vazgeçersen eğer o zaman çok derler. Dolayısıyla biz kendi geleceğimize sahip çıkacağız. Kendi Karabük'e sahip çıkacağız. Ve dolayısıyla kendi çoluk çocuğumuzun daha iyi, daha modern yaşayabileceği bir kent haline gelmesine katkıda sağlayacağız. Ve dolayısıyla orayı yöneten arkadaşlarımız da oraları babalarının malı zannetmeyecekler. Orada kalıcı olmayacaklarını, bugün orada olup iki gün sonra o alanlarda görev süreleri bittikten sonra terk etmek zorunda olduklarını bilecekler. Orada harcadıkları paralar da biz vatandaşların vergileriyle oluşturulmuş bütçelerden harcandığını bilecekler. Ve dolayısıyla kamu kaynakları ve yatırım alanları planlanırken biz vatandaşlara yarayacak şekilde planlanmalı, buna dikkat etmeliler. Şimdi ben dedim ya, birçok programda da söylüyorum, ben Karabük çocuğuyum. Karabük'ün 1970'li yıllarını, 80'li yıllarını biliyorum, 90'lı yıllarını biliyorum. Ya bu kentte yaşadık. Şimdi o zamanlar, şimdiki Kardemir, o zaman Karabük Demir Çelik Fabrikaları adıylaydı. Yani neredeyse montajla dahil 18 bin kişiyi istihdam ettiğini biliriz. Karabük'te ulusal gazetelerde hiç unutmam, işçi cenneti diye yazarlardı manşetlerde. Niye işçi cenneti derlerdi? Gelir düzeyi yüksek, insanların mutlu olduğu bir kentti. Dolayısıyla onun dışında bir de bizim yaş grubumuz olanlar bilir. Eğer sayısal olarak yanlış hatırlamıyorsam 52 hattane vardı galiba. Eğer çift var diye çalışılmış olsa eşleri ve çocuklarıyla birlikte neredeyse 15-20 bin kişinin istihdam ve fayda sağlayacak iş yerleriydi. Şimdi kaç tanesi çalışıyor bilemiyorum. Onun incelemesini yapacağız. Sanırım bir 7-8 tane hattane çalışıyor. Ve bir de işin en garip tarafı, Türkiye'yi imar eden bir demirçelik sektörünün bulunduğu sanayi kenti zaman içerisinde yatırım alanlarını değiştirip katma değeri yüksek ürünlerle ilgili alanlar açılacağına ki işte İskenderun, Sivas, birçok alanda Ereğli Demir çelikler kurmuş, fabrikalar kurmuş. Adı fabrikalar yapan fabrika ama katma değeri yüksek ürünlerle ilgili yatırım alanları burada bir türlü geliştirilememiş. Tabii özel sebepler de olabilir. Onu bilemiyoruz. Hepsini inceleyip halkın sizlerin önüne dökeceğiz. Yöneticilere de diyeceğiz ki bundan sonra şöyle yapılırsa, kamu kaynakları böyle kullanılırsa bize göre şöyle olmalı diye düşüncelerimizi de söyleyeceğiz. Tabii biz kendimizi bunları yaparken idarenin yerine kendimizi koymak değil, ölçülü kaçırmayız. Öyle kantarın topuzunu kaçıracak şekilde çizgimizi biliriz. Ve dolayısıyla son 20 senedir falan da bir Filyos'ta yatar, Filyos'ta kalkarız. Bir masaldır dinleriz. Filyos olacak, burası sanayi bölgesi olacak. İnsanlar iş ve istihdam alanında çok güzel imkanlara kavuşacak. Zenginliğin bir parçası olacak gibi. Şimdi ne gündemde duyuluyor, ne adından bahsediliyor, ne de çok fazla böyle bir tartışma konusu haline getiriliyor. Sonra işte üniversitenin açıldığı zamanlara denk gelen bir organize sanayi ilgili bir maceramız vardı. Şu anda sanırım tamamen doldu. Şimdi ikinci bir organize sanayi ile ilgili eski pazarda böyle bir çalışma var. Şeyleri nedir, aşamaları nedir, akıbetleri nedir, ne yapılmıştır? Onunla ilgili şey yapacağız. Bazı incelemelerde bulunacağız. Yetkililere bunları söyleyeceğiz, soracağız. İşte oda başkanlarımızdan tutun da vekillerimize, temsilcilerimize kadar sanayi alanında neler yapılabilir? İşte bu alanda nasıl devlet burada yatırıma teşvik edilecek alanlarla ilgili yönlendirmeler yapılırsa Karabük halkına nasıl fayda sağlanır gibi aklımızın erdiğince, bilgimizin olduğunca bunları araştıracağız. Bunları araştırırken belki bazıları rahatsız olabilir ama rahatsızlık verdiğimiz için de şimdiden özür dileriz. Kusura bakmasınlar. Dediğim gibi konforlu keyfiyet öyle o devlet dediğimiz şeyin içerisinde devletimiz bizim için var. O kaynaklarda bizim ödemiş olduğumuz vergilerle oluşturulan kaynaklar. Dolayısıyla bugün Karabük'ün bu hale gelmesi öyle anlıyoruz ki işte geleceği yakalayamamak, idarecilerin geleceği yakalayamamasından kaynaklanan veya kendi aralarında bir takım sürtüşmelerden kaynaklanan ki Kardemir'de son Sayın Cumhurbaşkanımız oraya müdahale etmeseydi hiç hoş da bir manzara yoktu. Şimdi Kardemir neredeyse yıldızı yeniden parlamaya başladı. Demek ki oluyor. Demek ki burada şeker var, un var, burada mutfağı var. Burada sadece usta lazım demek ki. Yani işte geleceği planlayamamak, yarını yakalayamamak, ondan sonra devletin asıl kaynakları, asli kaynakları vatandaşa hizmet için, yatırım için değil de işte bir takım şeyler siyaseten yapılması, Yani Karabük normalde bu bölgede örnek olunacak bir kent, yıldızı parlayan bir kent olması lazım. Bunu böyle söylediğimiz zaman da işte Karabük'te dün şu yoktu, işte şimdi bu var. Karabük'te dün şu yoktu, bu var. Ben de diyorum ki mübarek siz <laughs> Karabük'ün dışına hiç mi çıkmıyorsunuz ya? Yani deprem bölgesinde ben Bolu'nun nasıl olduğunu biliyorum. Bundan 25-30 sene önce Kastamonu'nun ara caddesinde, çayın kenarlarında nasıl olduğunu biliyorum. Şimdi gidin Kastamonu'ya bir bakın. Zonguldak nasıl bir bakın vesaire. Yani bu çok daha fazla hikayeleştirilebilir. Ve dolayısıyla bunu biz kimseyi yermek, kimseyi şey yapmak, ne bileyim paçasından tutup aşağı çekmek falan değil. Artık arkadaş biz daha yaşanabilir, daha iyi, daha modern, ekonomik seviyesi daha yüksek bir kentte yaşamak istiyoruz. Bu kentte kullanılırken o makamlar sizin kendi mülkünüz değil, devletin makamları. Ne kadar güzel sade sade, sakin sakin söylüyorum değil mi? Şimdi o makamlarda kullanmış olduğunuz kaynaklarda ya o bizim paramız, bizden kesilen vergiler. Bu vergileri keserken de bunun için sağcısı solcusu yok. Sen şu partilisin, ben bu partilisin falan öyle bir şey yok. Arkadaş biz modern bir kentte yaşamak istiyoruz. Biz ekonomik düzeyi daha yüksek bir kentte yaşamak istiyoruz. Biz çocuklarımızı daha umutlu, geleceğe daha iyi bakabilen çocuklarımız mezun olduktan sonra iş riski yüzünden sağda solda kendisini heba etsin istemiyoruz. Burada olsun. Sonra gözlüklerinizi mi çıkaracaksınız, şapkalarınızı mı çıkaracaksınız? Önünüze bir koyun, bir düşünün. Bundan sonra Karabük'ün bu kadar fazla acil ihtiyacı olan sorunları varken sırf size desinler diye, işte oradaki gibi desinler diye yatırım yapmaya başladığınızda sizi, bir önceki programımızda söyledik, sizi bir üstünüze, o olmazsa bir üstüne, o da olmazsa bizzat Ankara'da ilgili bakanlıklar düzeyinde Karabük'ün sorunu, Karabüklü'nün sorunu budur diyeceğiz. İşsizlik seviyesi en düşük, çaresiz durumda kalmış insanların sayısı en düşük, modern, mutlu, güzel bir Karabük'te yaşamak dileğiyle bu programımızda şimdilik burada sonlandırıyorum. Çünkü önümüzdeki dönemde çalışmalar yapacağız, kurumlarda incelemeler yapacağız, sorular soracağız sizin adınıza. Soru sormaya başladığımızda ilgili kurum yetkilisi, ilgili birim yetkilisi bir şey söylemediği zaman da burada sizi şikayet edeceğiz. Bizi dinlemiyorlar falan, dinlerler dinlerler. Seçim zamanı geldi. Şimdi herkesin gözdesi haline geldiniz nasılsa sizi dinlerler. Bu dönemi böyle güzel ve verimli kullanmakta fayda var. Dinlenmez, bizi bir şey yapmaz falan öyle şey yapmayın. Demin ki derler meselesinde olduğu gibi söyleyin. Öyle o bize şunu söylerler, bize bunu böylerler diye söylerler diye öyle fazla dert etmeyin. Çünkü zaman değişti.
İmkanlar değişti. Sesinizi duyurma kabiliyeti değişti. Şimdi çok daha rahat şu dezenformasyon yasasıyla ilgili, internet gazeteciliğiyle ilgili yasal düzenleme sonuçlansın. Çok daha çerçevesi belli konuşmalar yapacağız. Şimdi biraz ortaya da bırakıyoruz konuşmalarımızı mecburen. Biz de dikkatli hareket etmekte fayda var. Dolayısıyla bir sonraki programımızda şimdi incelemelere başladığımızda diyeceğiz ki şurada şu sorun var. Bunu birlikte çözeceğiz. Sizler bize destek vereceksiniz. İnşallah biz de sizin sesinizi duyurmaya devam edeceğiz. Ben yine söylüyorum. Ben Karabük çocuğuyum. Bu memleketin evladıyım arkadaş. Bu memlekette yaşıyorum. Ve dolayısıyla benim tarafım, taraf tutuyorum. Siyaseten taraf değil. Karşılıklı bakıldığında benim tarafım vatandaştan yana. Ben Karabük halkından yana taraf tutuyorum. Karabük'ün halkının sorunları, ben de Karabük halkının bir parçasıyım. Benim sorunlarım. Yani kendi sorunlarımızı söylüyoruz, söyleyeceğiz. Daha detaylı, daha güzel. Bundan sonraki programlarımızda bir de şunu da yapacağız biz. YouTube videolarının içerisinde biraz daha renklendireceğiz. İkramlı programlar haline getireceğiz. Daha eğlenceli olacak. Hem birbirimize destek vereceğiz, hem birlikte Karabük sorunlarının nasıl çözülmeye başladığını, Karabüklü'nün nasıl sesinin duyulmaya başladığını, nasıl Karabüklü'ye itibar edilmeye başladığını hep birlikte göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın.